Değerli arkadaşlarım merhabalar. Dikili'nin Çandarlı Mahallesi'nden herkese selam olsun. Bugün hangi bahçedeyiz? Bugün Dikili İlçe Sağlık Müdürü Mehmet Gündüz abimizin bahçesindeyiz. Ee, bizleri geçen sene oldu. Nisan'da bu bahçeye ilk el attık biz. Ee, el atmadan önceki halini Mehmet abimizden dinleyeceğiz. Bahçemiz nasıldı ve şu anda bu bahçede ne tip budama yapıyoruz onu size anlatacağız. Şimdi Mehmet abi, öncelikle bizi tercih ettiğiniz için, budamalara çağırdığınız için teşekkür ediyoruz. Siz bizi ne niyetle buldunuz ve bahçenizde nasıl bir değişim oldu ve şu anki budamalarımız da, bu arada dört yüz elli ağaçlı trilye bahçesi arkadaşlar, yarısını bitirdik, yarısı da buduyoruz. Ee, bahçenizdeki değişimler son altı yedi ayda ne oldu?
Söylediğiniz gibi aşağı yukarı iki bin on üç yılında e, bu dikimleri yaptık e, trilye olarak ve e, ondan sonraki dönemlerde her yıl aşağı yukarı yirmi ağaç civarında her yıl kuruma oldu. Ve bu arada değişik e, mühendislerden, değişik arkadaşlardan danışmanlık aldık. Fakat bir türlü bu kurumanın önüne geçemedik.
Evet.
Tabii bu e, bize e, esas maddi beklentinin yanında manevi olarak e, buradan huzur bulmaya, e, rahatlamaya geliyoruz. Çok üzüyordu. Değişik Dikili çevresinde arkadaşlarla çalıştık ama kurumanın bir türlü önüne geçemedik. Daha sonra bir e, mühendis arkadaş aracılığıyla sizinle tanıştık. Siz esas e, budamadan sonra e, bahçeyi alıp ele alıp e, bakımını üstlenebileceğini söylediniz ama bizi kırmadınız. Nisan ayından itibaren budama yaptırmıştık biz. Ondan sonra bize özellikle e, yeraltı damlama yaptırmıştık geçen sene. Yeraltı damlamadan olsun, yaprak gübrelemesi olsun e, önerilerde bulundunuz ve sizin öneriniz dışında hiçbir işlem yapmadık. Ve bu senede e, toplam e, her sene on on beş tane kuruyan ağaçtan bu sene bir tane ağaç kestim ben kuruduğundan dolayı ve diğer ağaçlarda da, vertisilyumlu olan ağaçlarda da ciddi iyileşme ve toparlanma yaşadık. Bu anlamda e, teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bundan sonraki e, esas siz budamadan sonra bu e, bakımı üstleneceğini söylediniz ama bu arada bayağı bir yol kat ettiğimizi düşünüyorum.
Evet. Ee, tabii bizim sadece sizlere abi önerilerimizi, sizlerin uyuması büyük ölçüde bir destek oldu. Şimdi arkadaşlar e, size Vertisilyum, Vertisilyum hastalığının hastalığına yakalanan ağaçlarda nasıl bir budama yapacağız onu göstereceğiz. E, ve normal bir ağaç budayacağız. Ve bunlar arkadaşlar şu anda üzerindeki meyveler budarken görüyorsunuz. Bunlar hep duble üstü.
Ben <laughs> iki üç haftadır Akhisar'daydım. İnanın duble zeytin görememenin abi böyle bir sıkıntısını yaşadım. Ağaçları buduyorum, toplanmayan bahçeleri geziyorum. Böyle meyve hiç bulamadık. Bakın bu üzerindekiler, bu duble üstü bunlar. Bunlar da hepsi duble. Ve son meyveden sonraki sürgünler. Biz Nisan'da bu bahçeyi devraldığımızda ne yaptık? Ağırlık önümüzdeki yıla yeni sürgünler vermesi, halihazırdaki o hastalıklı vertisilyumları durdurmak, ondan sonraki önümüzdeki yıla da e, yeni sürgünlerle yola çıkmaktı gayemiz bizim. Ki bu sene de öyle oldu. Şu anda ben yarısından çoğunu budadım. Bir tane hastalıklı ağaçlara denk gelmedik. Tamamen şu anda vertisilyum durdu. E, hemen budamadan sonra ne yapacağız? Fi ekeceğiz arkadaşlar buraya biz. Fi ve bezelye ekeceğiz. Toprağın tamamen bütün e, fazlalık taban suyunu alacak. Hastalık zararları alacak. Toprağımıza tamamen organik bir azot sağlamış olacak. Önümüzdeki yıla da e, bu sene de ortalama arkadaşlar e, ben dün hesapladım. Ağaç başı on beş kilogram meyve aldık biz dokuz yaşındaki ağaçlardan. Önümüzdeki yıla da aynısı gibi yeni yeni meyveler almak ve daha da duble meyveler almak. Geçen seneki budamadaki tek sıkıntı şuydu. E, meyvelerin tamam biz gene Nisan'dan sonra böyle yaptığımız yaprak gübreleriyle arkadaşlar meyveyi biraz daha irileştirip önümüzdeki yıla yeni sürgünler elde ettik. Sadece ince aramızda bir sıkıntı vardı ki bu sene de dalları görüyorsunuz. Hiç kalın dal çıkmıyor budadığımız ağaçlarda. Ürün budaması yapıyoruz. Tamamen ince ara ve ince dal çıkması demek. Şimdi ben bir tane ağaç budayım burada. Mehmet abi var mı sorularınız? Arada bir soru sorabilirsiniz. Bunlar da yerdeki meyveler. Görüyoruz. Meyvelerin ne kadar iri olduğunu. Bunlar hep duble üstü. Şimdi önce bu ağacı budayalım. Ondan sonra vertisilyuma, yazın vertisilyuma yakalanan ağacımız şu anda altı ayda nasıl bir kıvama geldi onu göstereceğiz. Şöyle bir hazır ağacımızı önce bir budayalım. Üzerinde çok güzel meyvemiz var bu ağaçların bizim. Meyvemiz. Hep duble arkadaşlar bunlar. Şimdi ne yapıyoruz biz? Önce dip kesimi yapıyoruz. Ondan sonra bu bahçede yapmış olduğumuz gibi hepsini aynı seviyeye getiriyoruz. Tamamen eteklerde bizim işimiz. Çünkü bu sene de bayanlar fazla yorulmadı.
Ondan sonra ince aramızı yapacağız. Ne kadar me- Mehmet abi ne kadar bizden meyve istiyorsun önümüzdeki yıla? Ya da kaç numara istiyorsun?
Meyvenin e, çokluğundan ziyade daha çok kaliteli, e, iri meyve olması öncelik. Çünkü küçük meyveler e, ya yağa gidiyor ya çok düşük e, fiyatla gidiyor.
Evet.
E, maddi manevi e, üzüyor. E, zaten e, şu anda çok yüksek bir verim beklemiyoruz ama mevcut e, verim düzeyinde de iri meyveler istiyoruz. Önceliğimiz şu anda bu ve daha da önceliğimiz aslında vertisilyumu.
Evet. Evet. O zaman şöyle yapalım.
E, esas önceliğimiz o.
Önce versiyonu acı budayalım o zaman. Sonra buna geçeriz. Bu tarlada arkadaşlar bizim yaklaşık otuz kırk diyebilir miyiz abi? Biraz fazlaydı vertisilyumlu ağaç.
Daha fazlaydı.
Daha fazla, yüze yakın.
Yani e, yüze yakındı.
Mesela şu da vertisilyumluydu. Bu da vertisilyumluydu. Vertisilyumlu, vertisilyumlu olan ağacı arkadaşlar şöyle buduyoruz. Şimdi bu geçtiğimiz yaz yoğun bir şekilde hastalıklı bir ağaçtı. Gerekli ilaçları, gerekli gübreleri damlamayla gönderdik. Bir şekilde durdurduk. Şimdi gelişen sürgünleri bırakıyoruz. Hastalığı durmuş dalları kesiyoruz burada. Bu bizim hastalık geçiren dalımız. Tabii hastalık durdu ama biz yeni gelişen şu dallarımız, şu sürgünlerimiz, bunları bırakacağız ve üzerinde çok yoğun bir şekilde meyve var. Mehmet abi bu tamamen meyveli şu anda. Taze sürgün. Eskilerle bundan sonra yola çıkmayacağız. Bak şu hastalığa yakalanmış. Önümüzdeki budama sezona bıraktık. Yeni çıkan sürgünleri yazın kırmadık, ellemedik. Bunlar bizim sermayemizdi. Şimdi eskilerle yola çıkmayacağız, devam etmeyeceğiz. Eskileri köreltip yani kesip yeni sürgünlerle yola çıkacağız. Bunu da attık. Tamamen hepsi taze sürgünler.
Evet.
Geliyoruz bu tarafa. Bunlar bizim hep yazın vertisilyuma yakalanan ağaçlarımızdı. Eğer müdahale yapmasaydık bu ağaçları biz kökten tamamen
Kuruyacaktı.
kuruyacaktı.
Sökmek zorunda kalacak belki de.
Tabii. Erken müdahale ile bir nevi kurtarmış olduk ağacımızı.
Ya ağacı feda edecektik yazın ya da birazcık bakımını yapıp bu sene yeni sürgünlerle devam etmek olacaktı. Bu ağacın üzerindeki bütün sürgünler bizim bu yıl yazdan itibaren oluşan yeni sürgünler. Şu an bu tamamen meyve. Şu tuttuğum.
Önümüzdeki yıl için.
Tabii hepsi meyve abi. Hiç boş bir yeri yok bunun. Damlamadan ne yaptık? Ne yaptınız bir bidon siz Mehmet abi?
Potasyum sülfit.
Potasyum fosfit attık.
Fosfit.
Aynen. Ee, ağaçlara son suyundan verdik. Ne yaptık? Koca sezon boyunca, kış boyunca ağacın bütün kılcal köklerindeki bütün hastalığı arkadaşlar emecek ve bize aynı zamanda meyve gözlerimizin de e, yeni sezona kadar uyumasını sağlayacak. Bu bahçede çok kalın dal çıkarmıyoruz. Tamamen ince ara yapıyoruz. Bu şekilde eskileri imha ettik. Yeni sürgünlerle e, yola devam edeceğiz. Bir tane daha bu değil mi Mehmet abi?
Vertisilyumlu mu yoksa normal ağaç mı?
Normal versiyonluydu. Normal bir tane budayalım mı?
Olur.
Bunu budayalım hadi. Ya da şunu budayalım. Bunu budayalım. Mehtap abla şöyle bir yaklaşalım.
Tamam.
Yakın çekim olsun.
Tamam.
Burada biz tamamen ürün budaması yapıyoruz. Yani verim budaması yapıyoruz. Verim budamasını yoğun bir şekilde yaparsak her tarafa makas arası diyoruz. Makas sallarsak salladığımız yerlerden yeni yıla meyve gözleri oluşur ve meyvelerimiz çok iri yapar. Ki geçen sene çok güzel meyve yaptı bu ağaçlarımız. Önümüzdeki yıla da çok güzel meyve bekliyoruz. Zaten yazın paylaşmıştım bu bahçeyi ve bir de önümüzdeki yıl paylaşacağız, paylaşacağız bu bahçeyi sezonda. Meyveli hallerini paylaşacağız size. Tarih on altı Aralık iki bin yirmi iki. Şu an burası Dikili. İzmir'in Dikili ilçesinin Çandarlı mahallesinin Diliktaş köyü.
Mehmet abimiz daha yeni bir ay önce emekliliğini verdi. Bundan sonra bahçeyle ilgileneceğim dedi. Huzur bulacağım dedi. Değil mi Mehmet abi?
Evet, zaten bizim e, kökümüz de e, çiftçi çocuğu olduğumuz için e, sonunda gene nihai e, işimize döndük, toprağımıza döndük. Hem
Tabii on yıl boyunca siz ilgilenmediniz. Başkaları ilgilendi bu bahçeyi.
evet arkadaşlar vasıtasıyla evet e, onlar yardımcı olmuştu.
Hep gözünüz arkada kaldı.
Bundan sonra kendimiz ilgilenip maddi manevi huzur bulmak istiyoruz.
Evet. Bahçenin ağaçları budarken püf noktası ne biliyor musun Mehmet abi? Yani ağaçların tek nizami olmasının püf noktası düzenli bir şekilde e, ağacını budamak. Yani oradan buradan girmiyorum. Şu baştan bir başlıyorum. O ekseni dönüyorum. Sonuca geldiğimiz zaman çok güzel bir şekil oluyor.
Herhalde bu şekilde iki sene seyretsek, üçüncü sene kendimiz budamaya başlarız var.
Rahat yaparsınız. Şimdi bazı yaşlı amcalarımız var. Facebook olmayanlar, Facebook olmayıp Instagram'ı olanlar için de Instagram adresini açıyorum bugünden itibaren. Eren Vural deyip Instagram'dan bizleri bulabilirsiniz. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Birçok arkadaşları işte e, Facebook'tan iletişime geçebilirsiniz dememize rağmen işte birçoğunda Facebook adresi olmayınca Instagram'ı da bu saatten sonra aktif hale getirdim. E, oradan bizi takip edebilirsiniz. Paylaşımlarımızın da e, birçoğunu oradan da yapacağız. Bal petekte, zeytin etekte olur diyoruz ya. İşte bu. Mehtap abla artık böyle hep eteklerde toplayacaksın seni.
Evet, zor olmayacak.
Evet. Biz zaten o mak çıkılmayacak kesinlikle.
Yükseklere çıkılmayacak.
Ya Akhisar'da bir göreceksiniz. Bayanlara o kadar üzülüyordum ki. Büyük merdiven, tabii bizim şu büyük küçük merdivenleri kullanmıyorlar. Çok büyük merdivenleri son basamağına gelip oradan da ikinci tur yapıyorlar. Ağacın tepesine tırmanıyorlar. Yani bu kadar küçük ağaçlardaki verimi büyük ağaçlardan alırız düşüncesi büyük maliyetleri göz önünde bulundurmuyoruz.
Bizim bu budama şekli Mehmet abi şey oluyor. Ürün budaması, verim budaması oluyor.
Evet. Şurada arada da sanki bir sık bir şey kaldı. Üstte.
Evet, oraya bir daha uğrayacağız.
Bir de benim dikkat ettiğim ağaçların çok fazla e, yükseğe çıkmasına ve yükseğe doğru büyümesine e, müsaade etmiyorsunuz. Yana açılması şeklinde büyümeyi teşvik ediyorsunuz ağaçlara.
Aynen öyle. Evet.
Sanki hepsi de e, aynı elden, aynı tornadan çıkmış gibi
Oluyor.
gözüküyor, görülüyor.
Şimdi başa geldik. Buradan bir tur daha atalım biz. Eksik gedik yerlerimiz var mı diye.
Maşallahınız var. Yani siz iki üç kişinin yaptığı işi bir günde yapıyorsunuz. Tarlayı maşallah üç günde yarıyı geçeceksiniz.
Şu anda bu sıralar yarısı oluyor. Tam yarısındayız.
Evet, hatta birazcık da geçmiş olabiliriz. Yani yarı sayabiliriz.
Şimdi böyle bir geriden bakayım ben ağaca. Bu ürün budaması bu kadar bize yeterli. Şimdi budadığımız ağaçlara bir bakalım. Tabii şu bölge birazcık hastalıklı bölgeydi. Hep söküldü, yeni fidanlar dikilmiş. Mehmet Bey ne kadar disiplinli çalıştığını görüyorsunuz. Hemen arkamızdan bir tane dal bırakmadan hepsini istifleyip işini görüyor. Hepsi aynı boyda, aynı boyutta ağaçlarımız.
Buralar vertisilyum muydu? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın kesim yaptım ben birkaç saat önce burada. Kesim yaptığım yerden ağacın vertisilyum olan bütün hastalıkları hepsi akıp gitti içinden. Kesimden sonra üç dört gün boyunca aşı macunu sürmüyorum. Güzelce bir içini boşalttıktan sonra aşı macunu sürüyorum. Çok güzel bir örnek oldu, görüyorsunuz.
Şimdi buna bir şey attınız mı siz?
Kesin.
Buna sadece kesim yaptık.
Kesin o ama su akıyor.
O hastalık akıyor. Bu hastalıklı bir ağaç. Kesmeseydik bu kurumaya devam edecekti.
Evet.
Ya biz kestik, o acı suyunu çıkardı içinden.
Hmm.
Bak akıyor. Dün akşam kesildi halde bayağı bir e, akmış.
Evet. Akıyor.
İlginç değil mi?
Hı?
Evet.
Evet.
Çok ilginç.
İşte bizim halkımız genelde sert budama yapmıyor. Yani sert budama yaparak asıl ağacı bir nevi gençleştiriyoruz ve bir nevi e, anju etkisi yaratıyoruz. Ki siz de tıpçısınız zaten abi, daha iyi bilirsiniz. Bu şekilde.
Zaten yağsız olmaz diyor.
Çayımız da burada kaynıyor bizim. Elektrik santralinin içerisinde. Tabii bu yıl Mehmet abi daha acemi olduğu için seneye bundan sonra ne yapacağız Mehmet abi? Karagüm'de kaynatacağız çayımızı. Ateşte.
Evet, seneye sistemimizde kurarsak,
Bu sene daha yeni yeni ateşte seneye buluşturacağız.
seneye konteynerimize koyarsak
Kaynadı herhalde bu abi.
o kaynar. Ben hazırlamıştım, şey yapmıştım onu, kaynadı.
He, tamam.
Ben şey sucukları da hiç sevmiyorum. Ee, bu fabrikasyon sucukları hiç sevmiyorum. Kasap sucuklar daha şey oluyor, daha lezzetli oluyor.
Kas, evet. Kangal sucuklar.
Evet.
Ya kurbanda bazen şey yapıyoruz biz abi. Fazlalığı kendimiz yapıyoruz.
Kendiniz içini siz mi hazırlıyorsunuz?
He? Aynen biz hazırlıyoruz.
O efsane olur. Keşke herkes onu yapabilse doğal.
Geç olgunlaşıyor abi ama bekliyoruz.
Evet. Sucuklar
Kokusu gelmeye başladı.
evet. Tavuğuna gelmeye başladı.
Bu dalları kuzular yiyecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Götürecekler. Şu an bordo atılmadan önce e, budarsanız eğer koyunlar rahatlıkla yiyebilir hayvanlar. Ama bordo attıktan sonra ki bu dönemlerde bu dönemlerde de kuzular, koyunlar gebe olduğu için yavru atma ile karşı karşıya gelebilirsiniz. Ondan bordo atmadan koyunlara rahatlıkla yedirebilirsiniz bu dalları. Evet, sucuğumuz yağla, yağ ve sucuk bir arada ve yumurta da üzerine eklenince nefis bir tat gelecek birazdan. Tam bir YouTuber oldu Mehmet abi. <laughs>
Bende de yavaş yavaş başlıyormuş. <laughs>
Vallahi mandıra filozofu. Kabukları da bir şekilde değerlendiririz abi. Kalsiyum olur toprakta.
Sucuğun kendi işi olduğu için e, baharatı veya tuzu olduğu için ekstradan bir şey yapmayalım.
Yok yok, hiç gerek yok abi. Yok.
Tamam.
Dal kıskandı bizi.
Aslında kapak almayı unutmuş. Kapak olsa yumurtaların üstü de daha işi olurdu. Aslında arabanın arkasında var ama
Yok be abi, hiç gerek yok.
yumurtayı az mı pişmiş çok mu pişmiş istersin?
Abi hiç fark etmiyor. Tabii birazcık pişerse daha iyi olur.
Yok, daha erken. De pişmesini nasıl istiyorsun diye ondan dedim sordum. Ama görüntü güzel değil mi?
Evet süper. Tuz.
He?
Sucuğun kendi tuzu var değil mi?
Evet.
Tamam.
Tuza sağlık için de
Gerek yok.
fazla önermiyoruz zaten. Yeteri kadar. Günlük iki gramı geçmemek lazım.
Mehmet abi lütfen tarlada sağlık konuşmayalım. <laughs> Allah ne verdiyse yiyelim.
Olsun. Sağlık da lazım. Özellikle bizim yaş grubuna sen daha.
Bir rahat yediğim yemek tarlada oluyor. O da rahat yiyelim. Süper oldu.
Evet. Biraz da demlensin üstünde.
Aa, Mehmet abi tadına bakmadan duramayacağım.
Evet, ekmeği şöyle bir
Süper süper süper.
o şeye gelmiştir.
Evet. Onay veririm ben şimdi. Hmm, çevireyim böyle. Görüyor musun beni abi?
Ben şuradan bir çaylarımızı ayarlayayım.
Arkadaşlar sizin adına yiyorum bak bunu. Nefis bir lezzet.
Şu bardaklarımızı koyalım.
Mehmet abimizin bugün de menüsü neymiş? Menemen. Tabii biraz geç kaldık. Güzel bir doğa eşliğinde menemen yaptı bize. Ellerinize sağlık Mehmet abi.
Biraz sonra afiyet olur inşallah.
<laughs> Olur olur abi.
<laughs> Beğenirsiniz.
Hayvan gübrelerin hemen dibinde. <laughs> Doğayla iç içe. Bu bahçede hemen yarın bitiyor budama. Arkasından bordo, bordodan sonra bu hayvan gübreleri atılıp güzel bir fi bezelye ekilecek bu tarlaya. Oho Mehmet abi, mis oldu, mis gibi. İki dakikaya demlensin, sonra afiyetle yiyelim.